Tamam.
Ekşi şeyler yemek ister misin?
Arda, Erdem bu maç win geliyor mu?
Hı?
Win'i yüzde yüz almamız lazım.
Niye?
Biz senden. Ya
Tamam.
Kanka.
Lan. Tele, teleferlik nerede abi?
Ne alacaktık? Belki bu.
Önümde.
Öyle bir, ikincisi.
Kendine güveniyor musun?
Tamam. Benim, bu benim için sağlıksız. Hem çıkışı zor oluyor.
Bak çek elini.
niye
Baş başa belki ola zaten. Suyu bir dursana.
öbür adam bile? Atı çıkaranı nereden? Ne? Ne oluyor lan?
Yok korkma korkma.
Oğlum zaten dört mermiye ikimiz de biteriz. Hiçbir şeyimiz yok.
Abi babam balık kırmızı bandan. <laughs> Evet.
Oğlum inşallah adam yoktur ya.
At çişkinliyor. Ben kaç kere geldim öldüm burada oğlum. Of altı iki.
Kaskım yok. Kask bulayım geleceğim dur. Dört numara dur. Dört numara dur kask bulayım.
Hmm. Ne oluyor ya? Bu ne oğlum? Scar dünyası mı burası? En az yedi sekiz tane Scar. sekiz buldum. sekiz isteyene sekiz de verilir.
Ben abi.
Abi versin. Çok güzel olur ya.
Bak bundan alırım ha. He. Valla Toros, Toros bu yollardan çıkarsa
Benim lootum aşırı iyi de bir tane M dört eksik ya.
benim lootum tamam. Sadece dürbün eksik. <laughs>
Dürbün dört var. Ondan sonra sekiz var.
Ben dört alırım. Ondan sonra benim lootum tamam. Mermilerde tamam. Scar buldum. Bir M dört bulursam alırım. Bulamazsam Scar kullanırım.
Aha ben de A V M buldum. Tamam tamam.
Oha, A V M bulmadım.
Hayır.
B S on iki bulursam alırım.
I got supplies.
sekiz bende de var.
Hatta.
I got supplies.
Bende de sekiz var. Oğlum loot'um tamam diyorum da.
Oğlum loot.
Loot'um tamam diyorum da kitim yok.
Git ben de.
Dur. Sağ sol atmayın. Ben ben çökmeye geliyorum.
I got supplies.
Oğlum buranın çıkışı yok mu? Var.
Ben onun için dedim atma. sekiz x bende, ben sana atacağım.
Ya
Sen gel bana kitimi atabilirsen.
Awesome. I'm out. Thanks. Need ammo. I got supplies.
Yani kitlere çökme geliyorum. A dört numara bir tane.
bende kit yok ya.
I'll take it.
Şu benzini sekiz x'i buraya attım Erdem.
Neden dolu? Bombayla kit doldurmuşsun.
I got supplies. Awesome. Awesome.
Çantanın boş olma ihtimali mi var? Bombayla sizi dolduruyor.
I'm out. Thanks. Need ammo.
Evet.
Oha. F on iki var. Almak isteyen var mı? Hadi gidelim buradan. Benim atım nerede ya? Benim atımı ellemeyin. Atım. Ha, ha. Ay gibi oldu.
Marked a location. I got supplies.
Allah.
Nerede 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 geldim. Baba piro ya.
Nerede? Çatıda lan. Çatıda.
Dürbün atsana.
Çatıda bak. Çatıda adam var, dikkat edin.
Hangi tarafta? Bana bir net info verseniz.
Biliyor musun şu an? Ben çatıda gördüm adamı.
Tamam ben de biliyorum. Sağda mı solda mı?
Tamam.
Bomba geldi. Benim önüme durma ya, arkaya çıkın arkaya. Alanı bize çekecek ya. Çekecek çekecek. Bize çekecek alanı. Tamam. Aha çekti. Bunlar çıkacak.
Watch out. Get in the car.
Kanka dürbün yok mu ya?
I'm out. Need ammo.
Ha,
Help!
Help!
Nasıl yemiyor? Yemiyor. Hasar yemiyor. Hayır git support at. Biri sıksın. Arda sık.
Watch out! Marked a vehicle.
Bırak.
Awesome.
He.
Awesome.
Ben mi yaptım bunu?
Oğlum birini sıkın diyorum. Hayır, herkes birbirini tutuyor.
Oğlum ben bir kişiyi baymadım mı?
E son iki lazım bana.
Nasıl lan ben baydım sandım. İki tane üç tane attım ona ben.
Araç, araç geldi. Araç.
Evet.
I got supplies.
Vay.
Dedi ki
İki kişi var.
Attack the mark.
aa adam. Abi adam dedi.
Yapma. Neyse ben diğer hafta diyorum.
Aga bir tık öne geçmemiz lazım şu evlerde ya.
Marked a location.
Aracı alsanıza. Şey yaptı. Yok ya. dört x yok mu? üç x, dört x. Ama arkada arkada kalır. Arkada bir kişi tek kalırsa ölür.
Duruyorlar hala. Ben şu an öyle bir yerde seyrediyorum ki onları.
Watch out!
Bak onlar bu eve gelirlerse ölürüz ha. O ikisi orada kalsın. O siz ikiniz orada kalın. Ev, eve geçerlerse bize söyleyin.
Ben iki kişi görüyorum şu an.
Dürbün var mı Erdem fazla? Fazla dürbün var mı?
Ama ayrı ayrılar oğlum. Birini vursam öbürü onu tutar.
Dürbün.
Watch out.
Tam orası sende, burası bende arka taraf. Aha. Kaç ki? Rush atalım mı oraya?
Awesome.
Canı çok az, canı çok az.
Awesome.
Helal.
Thanks. Awesome. Thanks.
Koş nereden koş koş koş. O nasıl ölmedi lan?
Ya ben araca bindirdim de ya. Sen mi indin? İn dört numara, in dört numara in. Öleceksin. Direkt, direkt alana geç. Ya adamın lootunu bile almadım. Kit, kitim yok, hiçbir şeyim yok. Yok, iki vurdum. Bir tane şurada, bir tanesi de alan dışında kaldı.
Watch out.
Bir tane alan vurur mu çok?
Vurur.
Vallahi ben iki tane kit aldım geliyorum. Çıkmamız lazım. Ya ben bu aracı getirmeseydim çıkamazdık ha. Nereye alacağız?
Allah tepeden ne yapacağız? Allah çukura, çukurda dur demedim mi sen?
Watch out! Marked a location.
Ha dedim çukurda mı yapacağız?
Watch out!
Geldim.
Ya Arda bana bir dürbün atsana. Sen
Ne oldu?
yok mu? Var dedin ama.
Ne bitti?
dört numara sende var mı? dört numara oğlum kimse de yok ya.
Watch out!
Fightlaşıyorlar ya bunlar dört ve değil. dört
Buradalar
Watch out!
ve.
buradalar buradalar. Buralarda bir yerdeler.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Oyna oynasana.
Dedim ben çöksene sen.
Ya
Watch out! Marked a location. Awesome.
Tamam.
Awesome.
Yanıyoruz.
ben dört numara öldürmek mi istiyorsun kendini?
Bas bas bas. Bas. Bas çık bu burada.
Tamam ben dört x aldım bana yeter.
Watch out!
Ama ben dört x gitti ya hassasiyetleri.
Watch out! Watch out!
Daha daha gerçekleşmedi.
Marked a location.
iki ve iki ve dört alabilirler onlar.
Ha. Ben bir vs dört o
Ya vallahi geçen kaybettik ama bu sefer kaybettik. Yakışmaz bize.
Bir vs dört yemişti bir tane adamdan.
E S yedi lan ölmedi.
Gelin bassak gidek şuna ya.
Hayır abi. iki S yedi ya ölmedi. Ya gitmiyoruz gitmiyoruz dört numara.
Ama tek Ne diyorsun?
Şurada şurada camdan.
Bak ne yapıyor orada. Ama- Lan adam var lan.
Ben desteğe gidiyorum. Support'tayım. Tam Arda gidiyor, Arda gidiyor.
Dört numara işaret at. Ne yapalım? Nerede oğlum bu adam? Söylesene dört numara. Lan hava tarafta bilmiyor.
Aga o uzaktaki canı bir ya. Bir tane vursanız ölecek. Bak şurada. Şu ağaçta Erdem.
Watch out!
Ağaçta. yüz doksan beş tane kaldı oyunda.
Bak adam alıp bıraktı.
Oğlum kaç kişi var? İki kişi yok mu?
Oğlum ışınlandı mı ama ben ona bakıyordum. Lan bu adam burada değil mi?
Watch out!
Şey geliyor.
Lan ben iki saattir ona bakıyorum.
O çıkamayacak. Yok yok oynamayın, alırız bir şey. Açısı var onun, açısı var. Bir dursana, alan vermezse çıkacak zaten.
Allah kötü aldı ama.
Erdem sakın.
Tamam her türlü zaten şimdi alan ölecek oğlum öldürmezsek.
Bomba, bomba gidiyor mu lan oraya kadar?
Oğlum salak çıkmaz salak.
Ya bak ya.
Hadi lan.
We're the best.
Bir zaman sonra ilk win'imi aldım be.
Win alacağız dedik mi alırız.